Şeftalimi ye nokta com, muzumu ye nokta com. Değerli takipçiler, görmedim, duymadım, bilmiyorum demeyin. İnternetten nasıl dolandırılıyorsunuz? Size şerefimin üstüne yemin ediyorum, bu videoyu paylaşın. İnternetten bak, şeftalimi ye, muzumu ye nokta com diye siteler var. Teklif veriyorlar. İş yeri, adresi, ne bok olduğu belli değil. Hangi müşterinin evine gittiysem, efendim kimi çağırdınız? Vallahi şeftalimi ye diye bir nokta com vardı. Hatta şeftalimiz sulu, muzumuz tertemiz, pırıl pırıl diye kendilerini övdüler. Geldiler, baktılar, parayı aldılar, gittiler, bir daha gelmiyorlar. Bu şekilde anlatmak zorundayım, aklınıza kalmam. İnternetten Google'a siz baktığınız zaman en üstte çıkanların yüzde doksanı dolandırıcı. Çamaşır makinesi, buzdolabı, kombi, ev, boya, badana, aklınıza gelebilecek her şey. Oralardan fiyat almayın. Alabilmeniz için nokta atış güvenmeniz lazım. Orada iyisi de var, sahtekar da var ama sahtekarları genelde yüzde doksan çok. En güzel referans başka birine iş yapıp elini attığın zaman yakışacak birisi. Onun için şeftalinin en iyisi bende. Şeftali kütür kütür. Muzumu gördün mü? Hep internet sitelerinde kendilerine on numaraymış gibi gösteren şerefsiz firmalar var. Bunlara itibat etmeyin. YouTube kanalında iki bin altı yüz tane videomuz var. sekiz yüz bin abonemiz var. bir milyon abone olmamıza az kaldı. Bizler sizlerin dolandırılmaması için emek veriyorsak siz de Allah rızası için YouTube kanalına abone olmak ücretsizdir. Abone olun. Çünkü bu korsan dolandırıcılarla, itlerle, çakallarla tek başıma sadece ben uğraşıyorum. En azından bize destek olun, kuvvet olun. Hep beraber büyüyelim. En azından müşterileri de dolandırmaktan kurtaralım. İlla çamaşır makinesi, buzdolabınız arızalandığı zaman bana yaptıracaksınız diye bir kaydı yok. Gerek yetkili servis, gerek bizim gibi işi bilen insanları arayın. Hoşça kalın, nokta kalın.